Beni bir short atsanıza.
Abi.
Ben aynısını bir daha yapıp ace atmak istiyorum. Ace atmak istiyorum. O çaldığınız ace'im var ya.
Hayır ya.
Atıyorum.
Doktor öldürdüm.
Ya
Daha 7 yıl hapis.
Abi. Abi nasıl oldu anlatacağım da elbise.
Bana ne ace atacağım. Bana ne amına koyacağım hepsini.
Plant orada.
Bana ne.
at kanka, ben de oluyorum.
Bana ne amına koyarım. Bana ne amına koyarım.
Vardı.
Bir tane dark olabilir.
Biliyorum amına koyayım sensiz.
Bir tane long erittim onu.
Bir tamam.
Sen de buharlaştır kanka.
Ace atacağım. Bana ne amına koyayım.
Ve az buradaki long'da. Pit. 42 vurmuşum.
Kanka ace atman için bütün fırsatlar önünde şu an.
Adamlar değil mi? Fırsatlar.
İkisinin de yeri belli.
Sonuncusu.
Adam 50 canı.
Ya susun amına koyayım. Sanki diğerleri 50 can. Ben ace atarım dedim mi atacağım amına koyayım.
Abi AP al, abi AP al.
Atacağım.
Abi sağ.
Almıyorum amına koyayım. Siktim klibi.
Alma abi.
<laughs>